Evet. Sahildeyiz. Sahilde denizdeyiz.
Bana dilim yap. Dilim, ben öyle yiyorum.
Sahil denizindeyiz. Yüzüyoruz.
Aç lavaşı, teyze lavaşı aç.
Evet, sahildeyiz. Sahil reklamı yapıyoruz. Evet, ne diyorsunuz hanımefendi? Sahil için ne diyorsunuz hanımefendi?
Sahildeyiz.
Evet.
Oturuyoruz, hava alıyoruz biraz. Bunu aldık da hava alıyoruz.
Evet. <laughs> Kocasını özlediniz mi?
Kocam da düğünde bu akşam. Göbekleri atacağım.
Çekme beni. Ben çekme, çok kötü.
Üzülüyor, üzülüyor. Kocası gitti, öldü ya.
Esma Nur habere görsün.
Evet. Ne yemeği
Yesin doysun.
<laughs> Ne yemeği yapıyoruz bakalım. Karpuzumuz var. Salatamız var.
Kolamız var.
Kolamız var.
Salatamız var. Tavuğumuz var. Ekmeğimiz var. Ne oldu?
Evet, daha neyimiz var? Ekmeğimiz var. Evet. Manitanızı özlüyor musunuz?
Hayır.
Ya. Kezban Hanım, ver ver, bir beşlik çalışır.
He?
Ver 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 kocaya da. Sevgilisini ver. Bir beşlik çalışır.
Ben 30 yaşında vereceğim.
Olsun olsun, ver ver.
Hadi gel. 30 yaşında vereceğim onu ben. 30 yaşında.
Evet, çok betiz arkadaşlar. Çok betiz. Çok betiz.
Kocanı istiyor musun?
Hayır, istemiyorum. <laughs> Röportaj yapar herif benimle.
Hani bardaklar Esma Nur nerede?
Hangi
Hani bardak almadınız mı?
Aldım ya.
İçeceğim?
Aldım aldım.
Bardakları getirdi ya anne.
Hani?
Hani limon?
Oo, Sen çok sıkıntılısın ha.
Teyze sen de Tek tek istersiniz her şeyi.
Yani.
Al tuz. Al.
Her şey.
Dedim ya tuz getir. Hadi enişte gel.
Ekmeğimiz, İki tane.
Sonra muhabbete devam.
Şu kolayı açsana.
Kekimiz, kola, tamam, yeter.
Açlıktan.
Bir hadi.